Nasıl gidiyor beyler bayanlar? Evet, kısa ve etkili göğüs programında kullandığım ileri seviye antrenman teknikleri ve zorlama yöntemleri beğenildiğine göre bunu omuz programıyla devam ettirmek istedik. İşte bu videoda da aynı mantık, kısa ve etkili omuz programı yapacağız bu sefer. Neyi ne kadar yaptığınızdan çok nasıl yaptığınız daha da önemlidir. Bu sebepten dolayı uzun süre antrenmanlara ihtiyaç yoktur. İhtiyacımız olan uyaranı vermek önemlidir. Bu kısa ve etkili programlar zamanı olmayan insanlar için iyidir ama zamanınız olsa da olmasa da programları zaten bu şekilde yapmak daha faydalı olacaktır. Çünkü adı üstünde ihtiyacımız olan antrenmanın uyaranı. Antrenmanın yükü arttıkça, süresi, setleri arttıkça uyaranı azalacaktır. Uyaran odaklı çalıştığınız zaman zaman kazanmaktan çok sonuç odaklı gitmiş olursunuz. İhtiyacımız olan bu zaten. Ve bu programda omuzun tüm başlarını çalıştıracağımız egzersizler yapacağız. Her bölge için ayrı spesifik egzersizler olacak. Aynı zamanda üst sırt çalışması da olacak bu. Omuz çalışmalarına hep trapez ekleniyor. Ve trapezin de sadece üst kısmı ekleniyor ve bu da shruglarla çalıştırılıyor sadece. Bu trapez gelişi, gelişimi için tek başına yeterli olmayacaktır. Omuz zaten küçük bir baş. Buna üst sırt çalışmaları eklemek her zaman daha gerçekçi olacaktır veya daha pratik olacaktır. Kazanımlarınız artacaktır diyelim. Bu programda da yine kası son noktasına kadar zorladığımız yöntemler kullanacağız. Tükenişe ulaştığımız zaman seti devam ettirecek çeşitli zorlama teknikleri kullanacağız vesaire. Bu gibi çalışmaların bir avantajı da eğer bir platoya ulaştıysanız, bir yere kadar geldiğinizde gelişiminiz çok yavaşladıysa bu platoyu kırmak için işinize yarayabilir. Çünkü alışılmışın dışına çıktığınız bir antrenman olacak. Programımızdaki ilk egzersiz overhead press. Programın başında enerjimiz henüz maksimum seviyedeyken, hiç yorgunluk birikmemişken yapabileceğimiz en zorlayıcı egzersizle başlayacağız. İşte bu overhead press oluyor. Zaten overload mantığını da hatırlayın. Videosunu da yapmıştım. Öncelikle ağır yüklerle kasa yükleneceğiz. Burada neden dumbbell kullanıyoruz? Çünkü açıları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Kimileri şu şekilde içeriye doğru alabilir, kimi böyle içeriye doğru çevirebilir, kimileri tamamen karşıya doğru bakabilir. Ben biraz içeriye doğru almışım. Herkes kendisine göre bunun açılarını istediği gibi ayarlayabilir. Tabii açılarda denirken şu omuz ekleminin scapular plane'de olmasına dikkat edelim. Yani tam doksan derecede değil, biraz kırk beş derecelerde. Bu omuz eklemi için daha güvenli bir açıdır. Aynı zamanda çalıştığımız omuz kasını daha fazla hissetmemizi sağlayacaktır. Tabii unutmayalım, asla yarım tekrarlar yok. Dumbbell'ları baş seviyesine kadar indirip tekrardan yukarıya kaldırmayacağız. Aşağı doğru dumbbell'ı omuza değdirecek kadar indireceğiz. Bu şekilde yaptığınız zaman zorluk seviyesi çok artacaktır. Belki kasınız hiç aşağıda şu gerildiği yerde çalışmadı. Uzun süre boyunca hep bu açılarda çalıştınız. Aşağı indirdiğiniz zaman Deltoid kastaki gerilme daha çok artacağı için daha uzun mesafe hareket edecek. Evet, belki ağırlık veya tekrarlar düşecek ama kası daha fazla çalıştıracaksınız. Bu egzersizi iki set yapacağız. Birinci seti tamamen konsantrik tükenişe götüreceğiz. Tekrar hiç saymayın. on iki on üç tekrarlık bir maksimalde hiç kaldıramadığınız seviyeye kadar götüreceğiz. En sonda konsantrik kaldırmayı bir yoklayın. Olmuyorsa direkt bırakın. Birinci set bitti. bir buçuk iki dakika kadar dinlenip ikinci sete geçeceğiz. Ama ikinci sette de aynı mantığı uyguladığımız gibi en sonda kaldıramadığımız yerde slow negatives yapacağız. Hafif yavaşça aşağı doğru indireceğiz. Belki iki saniye, belki dört saniye kadar. Bunu yaptıktan hemen sonra rest pause yapacağız. Ağırlıkları bir yirmi beş otuz saniye kadar bırakıp kısa dinleneceğiz. Hemen ardından tekrardan ağırlıkları alıp setimize devam edeceğiz. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Ama bunda ilk başlarda tam tekrar belki bir iki tane çıkar. Daha sonradan şuraya kadar kalkar kollar. Yarım tekrarlar çıkabilir. Full kaldıramadığımız yerde set bitmedi. Gücümüz de bitmedi. Şuraya kadar gücümüz var. Evet, son kalan gücümüzü de işte burada yarım tekrarlarda zorlayarak ve bunu da kontrol edemez seviyeye kadar götürüp seti bitireceğiz. İkinci egzersizimiz push press. Bu dumbbell press'in devamı gibi denebilir ama bu kadar zorlama tekniği yaptıktan sonra artık üçüncü seti yapmaya halimiz kalmayacak. Fakat push press'te yine aynı ağırlıkla devam edebiliriz. Evet, ilk egzersizde overload'u son sınırlarına kadar zorladık. Haliyle enerjimiz düştü. Buradaki avantajımız ufak bir kompansasyon. Crossfitçilerde, haltercilerde görmüşsünüzdür. Ağırlıklar omuzlara konur. Hafif bir eğilme, bir zıplama payı hamlesiyle yukarıya doğru ağırlıklar itilerek egzersiz tamamlanır. Bu patlayıcı güç geliştirmek için de iyi bir egzersizdir. Crossfitçilerin de haltercilerin de yaptığını görürsünüz ama bizim buradaki amacımız zorlamayı devam ettirmek. O yüzden birinci egzersizin sanki devamı gibi düşünebiliriz bu ikinci egzersizi. Önemli bir detay var. Dizlerle öne doğru eğilmeyeceğiz. Kalçayı geriye doğru vererek, sanki geriye doğru bir deadlift, bir hinge yapmışız gibi eğilerek egzersizi tamamlayacağız. Vücudun en güçlü olan yerleri kalçalar. Buraları kullanmamız gerekiyor bu egzersizde. Dizleri öne doğru verirsek dizlerde problemler çıkabilir. Kalçayı mutlaka geriye doğru vermemiz gerekir. Zaten dizler harekette öne doğru gidiyor olacak. Bunda sadece tek set yapacağız ama iki tane rest pause olacak. Yani ilk seti konsantrik tükenişe kadar tamamen götüreceğiz. Kaldıramadığımız yerde bırakacağız. on beş yirmi saniye kadar dinleneceğiz. Hemen ardından seti devam ettireceğiz. Bu birinci rest pause setimiz. Normal setimizde olduğu kadar tekrar çıkmayabilir. Sorun değil. Ne kadar yapabiliyorsak o kadar yapacağız ve yine konsantrik tükenişin olduğu full lockout'a gidemediğimiz yerde bırakacağız. Bunu bitirdikten sonra ikinci rest pause setimize geçeceğiz ama ikinci rest pause setimizde dinlenme biraz daha uzun olabilir.
İlk baştaki on beş yirmi saniye miydi? Bu yirmi beş otuz saniye olabilir. Tabii ki daha az tekrarlar çıkacaktır ama amaç zaten bu zorlandığı yerde tükenişin verdiği o zorlanmayı devam ettirmek. Bunun son tekrarlarında birkaç yarım tekrar partial reps yapabilirsiniz. Belki sonda cheat rep'ler de yapılabilir yukarıya doğru jerking atarak. Bitirir bitirmez hiç dinlenmeden hemen önceden hazırladığımız daha düşük ağırlıkları alıyoruz ve push press'e drop set olarak yine aynı tükenişe kadar devam ediyoruz. Drop seti sadece bir kere yapacağız. Zaten yeterince volüm vermiş olduk bu sette. Yani bir normal set, iki tane rest pause seti, bir tane de drop set. Neredeyse dört set gibi bir şey. Ve tüm bu dört seti de hep rest pause mantığıyla yaptığımız için tükenişte zorlamış olduk. Yani daha fazla uyaran elde etmiş olduk. Bu gibi egzersizlerde sonlara doğru artık çıkartamıyormuşsunuz, sanki yapamıyormuşsunuz gibi bir his olabilir. Ağırlığı ileri doğru itemiyorum, kitleyemiyorum vesaire. Sıkıntı değil. Zaten amacımız da o noktaya ulaşmaktır. Amaç yapamamak seviyesine gelmektir zaten. Oraya geliyorsanız bilin ki doğru olanı yapıyorsunuz. Sonda birkaç yarım tekrarla zorlamayı yapıp bitirebiliriz seti. Üçüncü egzersiz dumbbell high pull. Bu egzersizi belki ilk defa görmüş olabilirsiniz. Bu omuz başları ve trapez çalışması için adeta biçilmiş kaftandır. Hatta çalıştırdığım kişilerden biri bu egzersize Shrug halt etmiş ismini vermişti. O kendini bilir. Bu egzersizi haltercilerde çok görürsünüz. Onlar halterle yaparlar. Biz dumbbell'larla yapacağız. Farklı formlarını görmüşsünüzdür. Şu şekilde kaldıranlar, şu şekilde arkaya çekenler, çok aşağı doğru eğilip yukarıya doğru şöyle kaldıranlar, hepsi olabilir. Ama bizim burada amacımız omuz ve üst sırt çalışmak olduğu için bizim yapacağımız form şu. Yani dumbbell'lar aşağıdan gelecek, dirsekler yukarıya doğru ve kırk beş derecelere doğru arkaya doğru bakacak şekilde olacak. Ve yukarıda dumbbell'ları hafif çevireceğiz şu şekilde. Bu bu şekilde yapılınca upright row'dan çok daha iyi bir egzersizdir. Aynı zamanda güvenlidir ve daha fazla ağırlığı hareket ettirebildiğiniz gibi overall bir üst sırt çalıştırma egzersizi olur. Upright row'da şöyle yukarıya doğru çekerken omuzda problemler olabiliyor biliyorsunuz. Şu omuzun içeriye dönük olduğu ve burada da yukarıya doğru kalktığı, elevasyona geldiği, bir de bunun ağırlıkla olduğu yerlerde büyük omuz eklemi problemleri çıkabilir. Yakında olmasa da ilerleyen zamanlarda. Burada onu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Çünkü yukarı kaldırdığınızda dumbbell'ı şu şekilde çeviriyorsunuz. Böyle kalmıyor. Dirsekler arkaya doğru dönüyor ve dumbbell şöyle dönüyor. İşte dumbbell'ın olmasının avantajı. İstediğiniz gibi açıyı ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yere manipüle edebiliyorsunuz egzersizi. Bunda ama aşağıdayken kollarımızın düz olması lazım. Şöyle bükülü kalarak harekete başlamayalım. Bu sefer yükü bilekler ve kollar alacaktır. O yüzden aşağıda düz ve kollar aşağıda düzken hafif öne doğru bir hinge yapabiliriz yine aynı push press'te yaptığımız gibi. Küçük bir zıplama payı gibi ki range of motion'u biraz uzatsın. Ardından yukarı doğru çekişi yapacağız. Çektiğimizde unutmayalım, dirsek hafif otuz derecelere bakıyor.
Bu egzersizde şöyle bir şey var. Negatif fazın yükü daha az veya time under tension'ı. Yukarı çekerken olan oluyor, aşağı indirirken yer çekimi bize yardımcı oluyor. Bu yüzden daha fazla set yapacağız. üç set yapacağız bunu. Birinci ve ikinci sette ağırlığı omuzların seviyesine kadar getiremediğiniz yere kadar kaldırın. Nerede? Şuralarda göğüslerin altında kaldı, daha fazla çıkamıyor. Birkaç tekrar daha yapıp burada bitirebiliriz. Ama üçüncü sette göğüslerin seviyesine çıkmadığı yere kadar gelecek. Burada tamamen cheat rep'ler başlayacak. Birkaç tekrarda kontrol edemediğimiz seviyeye kadar zıplamalı cheat rep yapabiliriz. Bu egzersizde bunlar güvenlidir. Çünkü hareketin kendisinde kompansasyon zaten var. En sonda kaldıramadığımız yerde de hiç ağırlıkları bırakmadan olduğumuz yerde shrug yapacağız. Ama shrug'ı yaparken dikkat edin. Dirsekleri de yukarı doğru çekiyoruz. Sanki ağırlığı aşağı doğru koltuk altlarımıza çekiyormuşuz gibi düşünün. Shrug da direkt yukarıya değil, biraz arkaya doğru. Kolları da eklediğiniz zaman iyi bir kasılma elde etmiş olursunuz. Bunu da tükenme noktasına kadar götüreceğiz ki bu setin sonunda zaten tükenmeye beş altı tekrarda ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki egzersizimiz korkunç lateral. Ben bunu öyle diyorum, birazdan anlayacaksınız zaten. Bunda hafif bir incline sehpaya oturacağız. Incline'ın açısı biraz daha yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Herkes kendi hissettiği, kendi açısına göre ayarlayabilir. otuz dereceler kadar iyidir. Bunu böyle yapmamızın sebebi tamamen omzun yan başına yükü bindirmektir. Ayakta dikey durarak yaptığımız laterallerde yan omuz çalışır evet, ama bu anterior deltoid de çalışır bununla beraber. Yan lateral deltoid biraz dışarıya doğru, şu açıya doğru bakıyor. Yine otuz derece arkaya doğru diyelim. Ama bunu öne doğru eğdiğiniz zaman arka omuzla, rear deltoid ile beraber çalışmaya başlıyor. Tabii şöyle, bu zaten yeterince zor bir egzersiz. İzole bir egzersiz. Çalıştığımız kas grubu da küçük bir kas grubu. Bu halde izolasyonu daha da arttırmış olduk. Bu sebeple bunu yaparken hiçbir şekilde ağır ağırlık kullanmayın. Çalışmanın bir anlamı kalmayacaktır. Ağırlığı sallamaya başlayacağızdır. Bu da hafif yük diye üç set olacak. Hepsi de konsantrik tükenişe kadar gidecek. En son sette bir mechanical drop set yapacağız. Hiç dinlenmeden ayağa kalkıp normal ayakta lateraller yapmaya başlayacağız. Dinlenmemiş olsanız ve çok zorlamış olsanız bile hareketin daha kolay bir formuna geçtiğimiz için ayakta daha uzun süre tekrarlar çıkartabileceksiniz. Ve bunları da artık kaldıramaz seviyeye getirdikten sonra yine birkaç cheat rep'le seti bitirebiliriz. Evet, sonraki egzersizimiz bir circuit olacak ama kısa bir circuit. Circuit döngüsel çalışmalar demektir. Arka arkaya yapılan birkaç egzersizdir. Biz sadece iki tanesini yapacağız ve ikisi de agonist antagonist olduğu için hiç aralarında dinlenmeyeceğiz ve iki set yapacağız. Bunlardan biri face pull.
Üst sırtı ve arka omuzları çalıştıracak. Diğeri de plakayla front raise. Bu da ön omuzları çalıştıracak. Face pull'u yaparken şuna dikkat edelim. Dirseklerin duşu, duruşu herkeste farklı olacaktır. Bende yaparken şu şekilde oluyor. Biraz dirsekler arkaya doğru bakıyor. Kimileri bunu şu şekilde yapar. Kimileri bu şekilde yapar. Herkes çalıştığı bölgeyi nasıl iyi hissediyorsa bu şekilde yapsın. Tabii çok fazla yukarıya doğru omuzları silkip şöyle çekmeyelim. Omuz ekleminde problemler ortaya çıkar. İçe dönük olduğu için. Zaten tutuşumuz da şu şekilde olmasın. Tutuşumuz avuç içlerinin birbirine baktığı şekilde olsun. Buradan kolları tamamen uzatarak başlayalım. Kırık başlamayalım. Çekip sonuna kadar tekrardan uzatacağız. Ve çekerken mutlaka kürek kemiklerini kullanacağız. Sabit bırakmayacağız, yoksa kollar alacak ağırlığın çoğunluğunu. Burada tekrarları kürek kemiklerini arkada tamamen kitleyemediğimiz yere kadar götüreceğiz. Sonlarda yarım kalacaktır. Şuralarda kaldığı yerde birkaç tekrar daha çıkartıp bitireceğiz ve hemen ardından plakaya geçeceğiz. Front raise'i plaka ile yapıyoruz. Çünkü tek bir obje olduğu için işimizi biraz daha kolaylaştıracak. Aynı zamanda tuttuğumuz yerde omuzları kullanarak plakayı içeri doğru sıkıştırdığımızı düşünelim. Bu şekilde omuzla beraber biraz göğüs aktivasyonu bile elde edersiniz. Gördüğünüz gibi overall bir çalışma. Omuzlarla beraber üst sırtı da çalışıyoruz. Sadece trapezin üst başını değil. Ama biz yine de bir egzersiz daha yapacağız. Son egzersizimiz olarak. Bu da arka omuz egzersizi olacak. Ama izole bir arka omuz egzersizi. Bu egzersizlerin çoğunda arka omuzu zaten çalışıyor üst sırtla beraber ama çoğunlukla omuzun arkadaki başı hep neglect edildiği için, geri planda kaldığı için biraz izole çalışmalar yapmak faydalı olacaktır. Egzersizimiz bent over rear delt fly veya rear delt raise de diyebiliriz. Bunda şuna dikkat edin. Sanki aşağı doğru deadlift yapmış gibi kalçayı geriye doğru vererek üst vücudu olabildiğince yere paralel şekilde tutun. Buraya getirdikten sonra egzersizlerimize başlayalım. Sonlara doğru yine aynı mantık. Gücümüzün bittiği yerde yarım tekrarlar çıkacaktır. Yarım tekrarları da hiç durmadan yapabildiğimiz kadar götürüyoruz. Ve bitirdiğimizde set bitmiyor. Önceden kenara koyduğumuz bir tık küçük dumbbell'larla hiç dinlenmeden hemen sete devam ediyoruz. Yani drop set. Bunu da tamamen tükenişe götürüyoruz. Sonda yarım tekrarlar, hatta en sonda birkaç cheat rep de çıkabilir. Evet, işte gördüğünüz gibi overall bir yaklaşım, yani biraz daha genel. Olay sadece omuzdan ibaret değil. Bu üst bölgede omuzun çalışmasına dahil olan, hareketlere dahil olan başka kas grupları da var. Onları da geri planda bırakmak zorunda değiliz. Hepsini çalışmaya dahil ederek programımızı tamamlayabiliriz. Unutmayalım, set kaldıramadığımız yerde bitmez. Gücümüz belki full R O M'da bitti ama yarım tekrarlar yapmaya enerjimiz hala var. Bunu da son noktasına kadar gö- götürelim. Ondan sonra seti bitirelim. Bu şekilde tam tükenişe ulaştığınızdan emin olmuş olursunuz.
Ama maalesef ki çoğu kişi aslında on beş tekrarlık bir maksimalini alıyor ve birazcık yorulduğu, hareket hızının düştüğü yerde onuncu on birinci tekrarlarda bırakıyor. Tekrarları unutun. Setlerimiz zaten belli. Seçtiğimiz ağırlıklar zaten belli. Ağırlığı hareket ettiremediğiniz yere odaklanın. Evet, işte olay budur. Egzersizleri tek tek anlattığım, detaylı olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğine değindiğim videolarda ayrı ayrı yapacağım. Bu biraz hızlı hızlı egzersizleri geçtiğim bir program sunumu oldu. Bilgi paylaştıkça değerlidir.